Ay Ebru başımıza gelen Ebru.
Tamam anne. Tamam anneciğim. Gel yaslan gel.
Ay Ebru bu ne, bu ne yavrum bu ne? Bu ne çocuğum bu ne? Ben boy boy torunlarım olacak diye bekliyorum. Oysa gazetelere, dergilere röportaj veriyor boy boy. Benim inancım kalmadı evliliğe diye. Bir de saygı duyacakmışım Ebru. Duymuyorum işte.
Ama anneciğim sen abimi tanıyorsun. O böyle özgür ruhlu birisi bir kere.
Ben de suç tabii, ben de suç. Ben çocuğumun adını niye Özgür koydum? Ben tabii Özgür koyunca çocuk her istediğini yapar, Özgür Özgür. Ben çocuğun adını Ali Veli Süleyman koysaydım benim çocuğum çoktan evlenmişti. 3 tane boy boy da torun vermişti bana.
Anne ne alakası var ya Allah Allah.
Söyle bakayım, yengenin kaç tane çocuğu var?
3.
Üçü de erkek. Evleneli kaç yıl oldu?
3.
Al işte, hepsi de abinden küçük. Al işte yengen arıyor. Açma sakın. Sakın açma.
Ay sesini kıstım. Sesini kıstım.
Açma. Açma, dayanamam. Her şeyi görmüştür. Ay katlanamayacağım. Ay bayılıyorum, tansiyonum dök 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 dök.
Anneciğim Allah aşkına nereden duyacak da görecek de arayacak ya?
Görüyor bütün arama motorları onun emrinde. Her gün giriyor, abinin adını yazıyor. Hakkında ne haber çıkmış her şeyi araştırıyor, öğreniyor.
Ay o zaman bir şey diyeyim mi? Kesin görmüştür biliyor musun?
Ebru, benim bu olaya el atma zamanım geldi de geçiyor yavrum. Bak şimdi. Herkese haber ver, tamam mı? Eş, dost, tanıdık tanımadık, kim var kim yok. Yurt dışını herkese haber ver. De ki annem abimi evlendirecek kız arıyor. Herkes düğüne gelsin. Elbet birini beğenecek. Ebru, yavrum benim adım da Sevimse bu yaz bitmeden ben bu abini evlendireceğim. Bak görsen merak etme çocuğum, üzülmeyelim tamam mı? Hadi çocuğum sakin ol. Hadi ara herkes. Sakin ol çocuğum.
Sen de. Abi vallahi bittin ya. Bu sefer bittin.
Rezillik ya. Cümleleri çek nereye istersen yani.
Evet, biraz ağır olmuş.
Biraz mı? Biraz mı? Aa işte Ebru arıyor. Kesin annem de gördü yani.
Hadi ya.
Efendim abicim.
Heh, abicim. Biz röportajını okuduk da.
Ne çabuk ya. Ne çabuk yani. Ya sakın itibar etmeyin ha. Ciddiye almayın yani. Art niyetle yazılmış, asla bana ait olmayan şeyler.
Yani evet abi de sen işte gel bunu bir de anneme anlat ya. Resmen fenalık geçirdim biliyor musun? Görmen lazım yani. Tabii kadın yıllarca oğlunun aile kuracağı günü beklerken böyle şeyler okuyunca yıkıldı. Annemi biliyorsun.
Bilmez miyim ya? Neyse ben konuşurum onunla, sen merak etme.
Yani konuşursun da abi işte bu sefer halledebilir misin bilmiyorum ya. Yani seni evlendirmeye bu sefer fena taktı. Bana dedi ki eşe dosta akrabaya haber ver abine kız baksınlar. Ya senin görüp beğenmen için hepsini tek tek düğüne davet ediyor.
Yok artık ya.
Vallahi bak yani bu sefer işin zor. Ben haber vereyim diye aradım seni.
Tamam abicim, tamam. Öpüyorum ben seni. Tamam. Konuşuruz yani.
Tamam öpüyorum.
Anladığın üzere annem röportajı okumuş, delirmiş.
Hadi ya. Sevim teyzeyi biraz olsun tanıyorsam seni evlendirmek için düğmeye çoktan basmıştır eminim.
Ebru'nun düğüne bütün bekar kızları çağıracakmış.
Senin de düğüne kesinlikle yalnız gitmemen lazım biliyorsun değil mi?
Kesinlikle.
E şu evi basan deliği al götür işte. Ne güzel. Hem Sevim teyze görünce yani oğlum bu kızla evleneceğine hayatı boyunca bekar kalsın daha iyi diyebilir.
Yok demez çünkü onun asıl derdi beni evlendirmek değil ki. Onun asıl derdi torun sahibi olmak. Yani torunla kafayı bozmuş. Anladın mı? Yani harcar beni torun için.
Evet dostum. İşin zor. Sana hayatta başarılar. Ben biraz mutfağa bakayım. Sıkma canını. Diyeceğim de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.